Haberciler Bodrum'da yine çok uzaklardan kayıttı. Yeşim Salkım karşımızda. Hanımefendi bu karede formunda görünüyor.
Birleşik ve ayrışık, hep böyle her dem böyle.
Ancak bacaklarında hafif de olsa deformasyon söz konusu. Hamilelik kilolarından henüz kurtulamadığı da anlaşılıyor. Göbek kısmı sıkıntılı.
Acıyorum sana ben, acıyorum kendime.
Orta yaşlı ve iki çocuk annesi. Normal bu kadarı.
Normal, normal, normal.
Pareosunu giyip
Kendime zaman ayırıp aşk mevsimi
eşi Hakan Eratik'in kucağında uyuyakalıyor.
Bu yaz tatilimi ya tek başıma ya da Bodrum'un kumsallarında.
Hakan Eratik'in formunu koruduğunu da belirtmeliyiz.
Tonight I'm fucking you. Oh, you know.
Dirty bit.